Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Herkese günaydın. Didim'den çok selam. Ben işte saat ona yine ondu herhalde, yukarı çıktım. Kahvaltı yapacağım yarım saate. Ondan sonra çekim hazırlığımı yapacağım. Ve saat on iki, on iki buçuk, bire doğru da çekime başlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Nohuttan ilk kez bir poğaça yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Böyle proteinli. Nohut da şeyde, e, lor peyniri de proteinli. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Ben de çok merak ediyorum. İlk kez nohuttan deniyorum yani, o yüzden bunu söyledim. Öyle arkadaşlarım. Didim'de hava yine kötü oldu. Rüzgar, fırtına, yağmur. İki gün çok güzeldi ama. <laughs> Size de çektim ya arkadaşlarım. Güneşlendim balkonda birazcık. Güneş D vitamini. Hmm, çok önemli. Vücudun D vitaminine çok ihtiyacı var. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hoşça kalın. Didim'den çok selam.